Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Burgazada'dan herkese günaydın. Bugün Burgazada'ya yemek yemeye değil, yemek yapmaya geldim. Arkadaşım Lian'la buluşacağız. Köklere Dönüş diye muhteşem bir kitabı var. Geçmişten günümüze farklı toplulukların mutfaklarından tarifleri orijinal halleriyle çok güzel toparladı. Kitabı tavsiye ederim. Aynı zamanda Lian'ın da Bu Kız Hep Aç diye de çok güzel bir Instagram hesabı var. Oradan da takip edebilirsiniz. Ben Burgazada'ya daha önce gelmedim. Lian'ın evine geçeceğiz. Orada bize çok güzel Sefarad mutfağından tarifler anlatacak. Belki de burada farklı lezzet noktaları da vardır. Onlardan bahsederse de tadına bakarız. Şimdi Lian'la buluşalım. Toparlanıyor musunuz artık?
Evet, gidiyoruz. Okullar açılır.
O zaman mutfağı son kez mi açacağız?
Aynen, mutfak böyle hafta sonları açılıp kapanıyor hatta şu an, yani o kadar boşaldı. Burası bahsettiğim kilise bu arada.
Ayos Yanos.
Aynen, Rum Ortodoks Kilisesi. Güzel bir kilisedir ama kapalı sanki içi.
Evet.
Başka düşünüyorum buralarda ne var?
Buraların sokakları var çok güzel.
Aynen, sokak var. Sait full burada geçti.
Çocukluğum burada geçti.
Bisiklete burada binmeyi öğrendim.
Bir çocuk için bence muhteşem bir yer.
Aynen. Okul kapanırdı, gelirdik. Okul açılırdı, dönerdik bir böyle ağlaya ağlaya işte İstanbul'a iniyoruz diye.
O zaman sana şeyi soracağım. Şimdi en favori yemek neydi? Yani bisiklete bindin, denize girdin, çıktın. Evde ne olsa seni çok mutlu ediyordu.
Vallahi çocukken mi?
Ve tabii çocukken.
Yani makarna, domatesli pilavı vardır benim anneannemden annemin aldığı, aynen.
Makarna. Domatesli pilav bu arada yani bence çocukken değil, her zaman yenir.
Her zaman en güzeli. İşte yanına da köfte ızgara.
Ah tamam ya, zaten bir çocuk için zaten köfte makarna menüsü.
Tamam yani aynen basit.
Peki büyümeye başladıktan sonra hangileri daha çok dikkatini çekmeye başladı?
Bu kadar.
Yani bu yemekleri ben nasıl kaçırmışım dediğim şeyler var. Mesela ben neredeyse 17 yaşına kadar falan patlıcan yemedim.
Gerçekten mi?
Gerçekten, ama şu anda yani patlıcanı koluma koysan onu da böyle ısırıp yerim yani.
Domates. Salatada falan domates kesinlikle, kahvaltıda domates hiçbir şekilde ve sonra yazın güzel yaz domatesleriyle böyle dedim nasıl daha önce yememişim yani. Çok çok yeni yemeye başladım ben. Kiliseden sonra yine cami.
Evet, cami aslında adada bütün işte kültürler, kökler.
Evet.
Çocukluğunda da aslında bunları da hissetmişsindir. Yani farklı kültürlerden evlere girip çıkabilmek, oradaki farklı yemekleri yemek, onları biriktirmek buradan mı geldi birazcık da?
Kesinlikle. Ya aslında ben de öyle düşünüyorum. Çünkü sonuçta burada doğduğumda ya artık pek duyulmuyor ama Rumca da duyardık. Bunların içinde bir şekilde o yemekler birbirine ikram edilirdi.
Tabii yani
Ya hala bu arada var ama insanlar o kadar gelmediği için yaş grubu hani değişiyor. Her zaman yani evler o kadar birbirine yakın ki hep günaydınımız, işte şeyimiz hep vardır yani böyle birbirimize konuşma.
bence muazzam bir yani komşuluk ortamı, dostluk ortamı.
Evet ya, adalı olmak diye bence bir şey var. Kaynaşabilmek, farklı şeylere daha açık olmak. Bir de biz çok özgür büyüdük. Yani böyle daha 5 yaşındasın, annen bırakır seni, işte tek başına gidersin, dondurma alırsın, bir şey yaparsın.
Yalnız bu manzarada durmayı ben çok istedim.
Tam yazlıkçılık.
Şu anda dondurma dedi ama orada yani muazzam görünüyor.
Evet, yorul. Evet, burası güzeldir.
Şurada bir nefes almak. Dondurmacın var mı favori?
Var. Ya iki dondurmacı favoridir. Yunus ve Sinem. Yunus, ben vişne çikolata severim.
Neli dondurma? Vişne çikolata güzel, tamam.
Kağıt helvada yedin mi hele?
Oh, o zaman alışverişi de buradan yapalım.
Kesinlikle. Evet.
Zaten bir manavımız var. Sadece bir tane. Oraya gideceğiz.
Pazar kuruluyor mu?
Cumaları pazar kuruluyor.
Cumaları pazar var. Tamam, biz şu anda günlerden Perşembe.
Aslında bak ileride Ergün Pastanesi var. Orası benim çocukluğum için özellikle yani çok önemlidir. Sıraya girerdik ama gece yarısı saat böyle 4-4.30 gibi.
Oo.
Oradan koku gelirdi. Ponçiklerin çıkma kokusu. Bunları alır eve döner öyle yatardık. Hatta Büyükada'ya giderdik hafta sonu cumartesi akşamları.
Ha, orası şey mi? Yani gezme mekanı, eğlence mekanı Büyükada.
Aynen böyle eğlence. <laughs> Aynen. Takayla geri gelirdik gece 3'te. Açılmasını beklerdik her günün. O midede böyle sıcak ponçikle uyumadan olmazdı hafta sonu.
Şu anda o inşallah ponçik vardır, yoksa çok üzüleceğim.
Buranın milföyü de bu arada yani yediğim en iyi milföylerden biridir.
Efsane mi?
Palmiyesini de tavsiye ederim.
İki tane ondan alalım, iki tane çikolata alalım.
Palmiye olsun.
Biraz da palmiye ekleyelim.
Buranın yani vişneli milföyü, biz çilekli de seviyoruz. Çok lezzetlidir.
Ne yapmaya geldik, ne çekeceğiz? Gibi bir his var içimde. Evet, bir de milföy pasta alacağız.
<laughs> Bu kadar hızlı ikna oldum.
Ben hemen. Ben iyi bir şey yenecekse çok hızlı ikna olurum.
Vişne mi çilek mi?
Vişne ve çilek. Şimdi ben ponçik yemezsem mutfağa giremeyeceğim.
Tabii onu bir dene. O kadar konuştuk.
Ha, senin favorin hangisi?
Kokla önce bir. Şöyle hafif sakız kokar.
Evet.
Bölüyorum. Şöyle.
Evet. Aa, bu benim babaannemin kiflasına benziyor. Ponçik birazcık da ben Bulgaristan göçmeni olduğum için bizim taraflarda da poniçka var. Ona da benziyor.
Hı hı.
Ama ismi de çok benziyor.
Ponçik mi dersin normalde?
Yok, buna demem. Bu birazcık daha, bu babaannemin kiflasına daha çok benziyor.
Biz hep ponçik diyoruz çünkü.
O da böyle kruvasanın mayalı hali gibi yapılır.
<laughs>
Bu da onun biraz daha dar hali. Ponçik normalde biraz daha yuvarlak, hafif bu Berlinerlerin fırınlanmış hali gibi oluyor ya.
Evet. Aynen.
Ama çok çok hoş.
Adada bu ponçik diye geçer.
Çok hoş.
Reçelli ponçik dedin mi bu? Dondurma.
Ha, artık onun dönüşte.
Dönüşte getiririm. Sinem dondurma.
Evet.
Merhaba.
O manav tezgahı da yıkılıyor.
Evet. Kabakla başlayalım. Ana malzememiz kabak.
Şurada güzel minnak kabaklar var.
Kabak başka var mı? Heh, burada iri, biraz daha iri kabağa ihtiyacımız var.
Ha, var mı? Ben de şuradan şu anda bir korktum. Bunların içi nasıl dolar? Rende için onlar güzel gibi.
Evet.
Yumuşaklardan alalım. Daha böyle suyu bol olsun. Olgun çürüye yakın olsunlar ki tadı daha yüksek oluyor onların.
Aynen. Tamam, 3 tane yeter.
Yeter. Dereotu bir de iki tane limon aldım. Eyvallah, kolay gelsin.
Kasaba gidelim.
Çok uzağa gitmeyeceğiz gibi hissediyorum.
Yok, şurası.
Çünkü gördüm şuradan.
Ve 300 gram kıyma alacağız. Böyle dolmaya da koyacağız. Dolma yapacağız. Yağlı mı yağsız mı? Sen söyle.
Ben yağlı severim.
Yağlı olsun o zaman. <laughs> Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Artık hani böyle sahillere inmeden İstanbul'a yakın yerlerde de işte birazcık Cunda'yı hissettirelim, birazcık Çeşme'yi, Alaçatı'yı hissettirelim havalarını seziyorum bazı sokaklarda. Büyükada'da çok artık orası bambaşka bir, farklı bir turistik alan olmuş vaziyette.
Bence Büyükada evet kesin. Aynen. Büyükada kesin ama burası için aynı şeyi diyemem, biliyor musun? Şu ev adaya gelen turistlerin en çok fotoğraf çektiği ev olabilir bence.
Hop, çektim bizi bir yanına.
Tam turist.
Şu anda turistik pozumuzu da verdik.
Adanın benim bildiğim en eski çınar ağacı. İçinden böyle çocukken geçerdik. Heh, bu böyle bizim için oyundu.
Ha. Şöyle buyurun.
Hafifleri kendime topluyorum.
Tamamdır.
Görüşürüz.
Kolay gelsin. Evet, mutfağa doğru gidelim. Ben şuradan esnaf oturuşumla.
<chuckles> Mutfakta.
Aynen. İnanamadığım şey şu. Önümüzde sadece şu anda 3 malzeme var.
Evet.
Birazcık da tencerede malzeme ekleyeceğiz bu yemeğe.
Aynen.
Şu anda bir kabak dolması yapacağız. Yanık şekerli kabak dolması.
Evet, kalavasas yenas der anneannelerimiz ama biz her zaman şekerli kabak dolması deriz.
Hiç böyle bir kabak dolması yemedim. Yapmadım da. Lia'nın hafiften böyle rehberliğiyle tarif tamamlamaya çalışacağız. Şu an tam bir ev mutfağındayız. Çayımızı da aldık. Bu arada herhalde bir yemeği öğrenmenin en iyi yollarından biri de yaparak öğrenmek.
Kesinlikle.
Yani bir işi ustasından izleyebilirsiniz, görebilirsiniz ancak yaptığınız zaman mantığını da anlayabiliyorsunuz. O yüzden tarifleri evde deniyoruz arkadaşlar. Şimdi biz kabakların içini alacağız ancak içi bu yemeklerde kullanılmıyor.
Hı hı. Kullanılmıyor.
İçi için normalde başka bir yemek yapıyorsunuz.
Evet, ona da ya isteyen tabii mücver yapabilir. İsteyen de mesela peynir, kaşar, evde ne malzeme varsa un ya da ekmek içiyle karıştırıyor. Yufka koymadan onu en son üzerine bir yumurtayla da mesela o birleştiriyorsun ve direkt fırına koy. O da bir ayrı börek deriz biz ona ama bence böyle tepsi mücveri gibi bir şey yapabilirsiniz yani direkt rahat.
Bu benim son zamanlarda kullandığım en küçük bıçak.
Gel başka bıçak bulayım mı sana?
Yok şu anda.
Heh.
Bakalım şöyle eşitledik gibi oldu.
Evet. Evet. Aynen.
Genelde de büyüklerimiz böyle şeylere çok takılırlar. Ama şu boylar falan tabakta eşit duracak değil mi?
Kesin. Evet. Benim anneannem mesela beni sokmaz. Çünkü onun oranları hani şeyi bir milim kayar, bir şey olur.
Maazallah.
Aman aman imkânı yok.
Benim böyle ev tipi aletlere karşı şeyim var.
Sen bıçakları A, adada bu ev tipi aletler olmazsa olmaz bu arada yani. Hem pazarda hem vapurlarda çalı fasulye aleti.
O neydi? Ne kesiyoruz? Ha, annemde var galiba ondan. İlginç Mutfak Aletleri serimizin ada versiyonuna hoş geldin.
Adada. Aynen. Ada versiyonu olacak ama. Bütçesel sebepleri olduğunu düşünüyorum ilk kullanım sebebinin ama sonra o bir alışkanlığa döndüğü için büyükanne mutfaklarımızda en çok kullanılan yağ ayçiçek yağı.
Hı. Bu şey aslında yani baktığın zaman İspanya tarafında falan aslında var ama geçmişten gelen o bir zenginlikmiş o zamanlar. Şimdi yaygınlaşmış aslında. Geçmişte de yağ hem doymak için hem enerji versin diye en ucuz ne bulunursa hep o kullanılmış.
Hı hı. Aynen.
O alışkanlıklar da bir süre sonra geleneklerle damak tatlarını oluşturduğu için şey geliyor.
Tabii.
Aslında zeytinyağı daha lezzetli hale getirebilir yemeği ama o yemek o damaklarda öyle yer etmediği için
Evet, aynen işte anneannem diyor bana zeytinyağı koyunca tadı var. O tadı var.
tadı var.
İşte aslında bizim tercih ettiğimiz tat ama onun hafızasında olan tat değil yani bir şekilde.
Ya daha kapalı bir jenerasyon bir de aslında sonuçta. Hani biz konuşuyoruz ya, buna çok az aslında baharat var içinde ya. Hatta ay pardon, hiç baharat yok.
Sıfır.
Sıfır. Hani ben de her yediğimde işte buna tarçın koyayım, yeni baharatayım, biraz soğan ekleyeyim diyorum.
Öyle olacakmış gibi geliyor. Çünkü bir anda bunun içine biraz bir şeyler, soğan kesin girermiş gibi hissederken evet, ama soğan yok yani şu an ortada.
Evet. Ki şeker. Şeker de var yani içinde. Soğan yok ortada.
Bir de Sefarad mutfağına şey demek geliyor benim içimden. Yani gerçekten çok iyi malzemeye ihtiyaç var. Çünkü bu kadar az malzemede kötü bir kabakla olma şansı yok.
Doğru. Doğru. Ve o yüzden de mevsiminde olması da çok önemli yani tariflerin.
Evet. Bence kabaklar gitmeden bu tarifi deneyin. Şu anda son zamanları ya da kaydedin, sonra seneye güzel kabaklarla gene denersiniz. Evet, kabaklar hazır. Şimdi iç harcı.
Hadi bakalım. Çok
İç harcının malzemelerini sayıyoruz. Kıyma, ekmek.
ekmek.
Bitti.
Ama ıslatılmış ekmek.
Ha, pardon, ıslatılmış su da var.
Lütfen. <laughs> Aynen, su da var. Onu atlamayalım.
Şimdi karıştırıp dolduruyoruz. Gerçekten inanılmaz pratik oldular.
Hazır.
Şimdi bütün mesele aslında bunun pişirme tekniğinde.
Evet.
Bunları pişireceğiz. Ancak bu kabuklarla da muhteşem bir kaşkarikas tarifi yapacağız. Sıfır atık üzerine. Ama o tarif bu videoda değil. O tarif hemen yemek.com Instagram hesabında olacak. Yine Lian'la beraber anlatacağız. O nedenle bu videoyu bitirdikten sonra Instagram hesabına da bu tarif için göz atarsınız. Buradan böyle hemen geçemiyoruz. Böyle diye geçiyoruz.
Kalkıyoruz.
<laughs> Dolmalar tamam. Şimdiki işlemler nasıl?
Şimdi asıl şekerli kısma başlayacağız. Dolu dolu çorba kaşığı şekeri koyacağız. Ardından yağ ile onu hafifçe karamelize edeceğiz. Rengini döndüreceğiz. Sonra kabakları dizeceğiz. Su, tuz ve karabiberi ekleyerek pişirmeye bırakacağız. Zaten göreceksin ki kabakların rengi bir anda kahverengiye dönecek. Orada zaten o birbirine geçecek şekerle bütün dolmanın, kabağın, kıymanın tadı ve sonrasında afiyetle yiyeceğiz.
Kabaklar yarı yolu aldılar gibi.
Renkli.
Şimdi herhalde dünyanın en rahat yancısı mı bu?
Gerçekten öyle. Adı skuluça. Tel şehriye pilavı gibi düşünebilirsin. Buradaki önemli fark, bunu iyicene kavuracağız. Rengini alacak, çıtır çıtır olacak. Öyle su koyacağız. Ya da daha da kolay istiyorsan önden fırınlıyorsun. Ardından bir kavanoza saklıyorsun. Ne zaman istiyorsan suyla pişiriyorsun.
Yani yapacağımız işlem sıvı yağda tel şehriye kavuruyoruz, tuzunu veriyoruz, suyunu veriyoruz, demlemeye bırakıyoruz.
Bitti.
Bu kadar.
Aynen.
Hadi bakalım.
Suyunu iyice çekti aslında. Kapağı açıyorum. Suyu azalsın. Üzerine gezdireceğiz. Bu kadar. Uzun zamandır yemiyordum. Çok özlediğim bir lezzet bu.
İyi güzel beraber. Evet, artık bu bir 10 dakika dinlensin. Tadına bakalım.
Yalnız şu anda tamamdır artık.
Aynen.
Aa, bence acıktık. Şöyle servis edeyim sana da.
Teşekkür ederim.
Yalnız var ya, alırken var böyle lokum gibi olduğunu hissedebiliyorum.
Ay, nefis gözüküyor. Ben de skulaçayı servis edeyim.
İyi olur. Lütfen.
Dökmeden verebilir miyim?
Hallederiz. O zaman afiyet olsun.
Hadi bakalım beğenecek mi? Çocukluğumun tadı bu.
O kadar enteresan ki çok naif. Ben çok mu şekerli olur diye düşündüm. Hiç değil. Adeta bu kıymanın suyu akmış, tekrar içine çekmiş ve o kabaktan hiç beklemeyeceğim kadar yoğun bir lezzet var. Ve kabağın hep şey denir ya böyle sası bir tadı var. Hiç asla yok.
Değil mi?
Etle bütünleşmiş. İnanılmaz lezzetli. İlk defa böyle bir şey yiyorum. Çok naif. Yani
Bildiğin kabak dolmalarına hiç benzemiyor ve yani şeker dokunuşu ve bu kadar az malzemeyle bu kadar lezzet bence de.
hiç hiç. Ve yanında böyle basit bir karbonhidrat istiyor. Kesinlikle bu da çok doğru. Skulaça. Bütünleşince mükemmel.
Biraz daha kavruk, biraz daha tatlı, çok iyi birleşiyor bence de.
Of.
Mevsimi geçmeden kabağın.
Evet. Tarifi mutlaka deneyin. Bu arada kaşkarikas çok iyiydi. Biz yedik. Onun da tarifi yine tekrarlıyorum Instagram'da.
Bu arada bu tariflerin hepsi bu kitapta. Ya bu bizim mutfağın aşırı vazgeçilmez kitaplarından biri. Çok da eski bir baskı. Hatta ilk baskı.
Yalnız böyle kitapların hastasıyım.
Bak içindeki illüstrasyonlara.
Aa, ya işte bu yeni kitaplara böyle illüstrasyonları koymuyorlar. İnanılmaz güzel. Bu tarifler burada var.
Var ya, bu 85 yılında benim teyzemle bir arkadaşı bir sürü farklı kişiyle röportaj yapıyor. Röportaj değil, tariflerini alıp kaydediyor.
Bak bamya mesela nasıl kesilir.
Aynen, nasıl ki?
Çok iyi.
Kaydediyor ki bugün biz kendi mutfağımızda bu tariflerden yararlanalım ve aktarılsın.
Çok beğendim. Ama ben de elim boş gelmedim.
Ya.
Bizim Balkan sosları videosundan sana bir lütenitsa, bir tane de ayvar getirdim.
Oo, teşekkür ederim. Bayılırım.
Bunu ekipçe yaptık.
Teşekkür ederim. Severim.
Zakuska da yaptık ama o bitti.
Bunlar bana yeter de artar. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
<chuckles>
Bu kitabı çok beğendim. Bunu da inceleyeceğim. Bu arada yeni baskısını da edineceğiz. Çok teşekkür ediyoruz. Bence muhteşem bir gün oldu.
Ben teşekkür
Bilmiyorum, sizler de umarım keyif aldınız. Yani Burgazada'nın kokusunu aldık, sokaklarını gezdik. İyi ki bize bu yemekleri anlattın. İyi ki bizi mutfağında ağırladın.
İyi ki geldiniz diyeyim ben de.
O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.
Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında.